Arkadaşlar merhaba herkese. Şimdi Ali Yaz'da yeni bir oyun yaptık. Arabaların üstünde renkli renkli kutucuklar ve sürpriz hediyeler var. Şimdi arabaları birbirine bağladık, tren yaptık. Şimdi biraz sonra açacağız, değil mi babacığım? Biraz treni sürelim mi babacığım? Sen de beni takip ediyorsun. Bak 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 renkli renkli. Şimdi açmaya başlayacağız arkadaşlar. <gülüyor> Yakalayamazsın. <gülüyor> <laughs> yakaladın. Gel bakalım. Sen de o taraftan geliyorsun babacığım. Bir daha bir daha arkadan gel gel gel. Hepsinin içinde böyle sürpriz sürpriz hediyeler var. Ya, Ali ağzı açacağız. Açalım mı babacığım? Evet. Bakalım hangisinde neler varmış. Buradan başlayabiliriz. Bundan başlayalım babacığım. <laughs> Dur bekle bunun içine koyalım. İçinden çıkanları da. anne. ne varmış? Bunun Hayır bundan başlayacağız. Gel babacığım. Bakalım bunun içine ne çıkacak? Aa metre sakız çıktı. Bir tane metre sakız. Buraya koyalım. Bir de top sakız çıktı kocaman. Bunun içine bırakır mısın babacığım? Hepsini açalım yiyeceğiz tamam mı oğlum? Bunu da buraya koyalım. Bunun içinde ne varmış? Bir tane balon paketi. Bir tane de örümcek adam meyveli sütümüz var. Bunun içinde ne var acaba? Bunu da açıyoruz. Aa, bunda sürpriz yumurta var babacığım. Evet. Bir tane ne var? Burada da bir tane sürpriz yumurta var. Bunu da üstüne koyalım. Başka? Aa, bunda da Hot Wheels Sürpriz yumurtası varmış babacığım bak. <laughs> Açalım yiyelim onları be. Bak. Bunda ne varmış? O ozmo lupo çikolata var. Bunun bu, bunun içinde ne? ne? Bak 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 bunun içinde babacığım. Bunu yapın? çıkartabiliyorsun. Hı? Bunu çıkartabiliyorsun bir saniye. Bunun, bunun içinde, içinde ne varmış babacığım bir saniye. Bir çıkart bakalım ne çıkıyor olmanın içinden. Bon. Bon. Bonibon çıktı bir tane. Bunda ne var acaba? Açabilir misin sen? Evet. Başka? Başka da sakız. Sakız da var. Bütün oyun abur cuburlarımızı buraya doldurduk. Bir sürü oldu. Tamam onu da koy babacığım. Hadi yiyelim. Tamam önce hepsini açmamız lazım. Bitmedi daha. Onun içine ne varmış ya? Kamyonun kapağı mı var oğlum? <laughs> o da hot wheels. Yine yumurta. Tamam onu da buraya koyalım babacığım. babacım. Tamam onu bir daha koyuyorsun. Başka? Bunun içine ne varmış? <laughs> Bunun Toy Box var. Toy Box var. Tamam bun. Bunda ne var acaba? Bunun da tankeri varmış babacığım. Hı? Bunun içinde ne varmış acaba? Bakalım. Aa, Aa ozma kornet dondurmamız var. Bir sürü burada abur cuburumuz birikti. Şimdi tamam biraz o tarafa kayabilir misin babacığım? Hı hı. Biraz bakalım ne çıkmış içinden. Bir tane örümcek kadın e, meyveli süt, meyveli yoğurt, iki tane bir tanesi çilekli. Hadi yiyelim. Hadi Hadi yiyelim. Kaç tane yumurtamız olmuş babacığım be? Hadi yiyelim. Kısa. Tamam yiyelim babacığım. Hadi. Açıyorum bir tane. Bir tane sana. Bir tane bana. Hangi renk veriyorsun bana? Sana yeşil. Bilemedin sarı. Sarı. Bunun işine ne var acaba? Olmuyor. Tam olacak. Arkadaşlar şimdi abur cuburlarımızı yiyeceğiz. Görüşürüz bir bay bay yapar mısın oğlum? Bay bay